Merhaba arkadaşlar, bu sefer kankamla oynayacağım. Kankamı şimdi davet atayım. O da oynuyor. Evet, kabul etti gördüğünüz gibi.
Ne oldu?
Hmm. Ben ne olacağım?
Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz?
Evet, şu an kankam da yanımda.
Hangi karakter alayım?
Ya sen ne alacaksın?
Pem aldım ben.
<laughs> Sana yeni pem çıktı diye değil mi?
He.
Ben Samurai Raps olacağım.
Ben sonra rafı almayacağım ha.
Kötü mü?
Ben kötü oynarım.
Ne? Güzel.
So, abi soygun mu yapalım diyorum.
Oğlum ya, soygun bana zor geliyor.
E o zaman savaş topu oynayalım.
Ya da soygun soygun. Soygun mu bilmem.
Savaş topu yapalım ya.
Tamam, savaş topu.
Dur ben hazırlayayım hemen.
Al.
Savaş topu hazır.
Dur. Dur şu an basma karakter.
Hazır verdim ben.
Dur karakterimi değil.
Ben Pem olacağım. Ee, Pem.
Lan sörg olayım, belki ışınlanıp gol atabilirim.
Pem. Ayız'ın bütün karakterleri var. Benim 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 hep kutulardan çıkıyor arkadaşlar.
Kapak olsun.
Bana kapak çekti. Ben sana şimdi ben sana bir çekmeyeceğim. Arkadaşlar var çünkü.
Oğlum çok kötü çekiyor internet. Tam çek.
Yo, bende bal gibi çekiyor.
Sende çünkü bal var, kaymaklı bal. Hıyra.
Ben, ben kaleciyim. Ben kaleye geçiyorum arkadaşlar. Bana gol atarlar.
Bu arada like atmayı unutmayın.
Tabii. Pem gol.
Ee,
Seni öldürürüm.
kankamın kankamın YouTube'u yazacağım. Video bit.
Arkadaşlar daha benim YouTube'umun ismi yok.
Oha!
Çekmedim.
Ama yine abone olun, ondan da çekeceğiz. Bugün çek çekeceksin değil mi?
Evet.
Ya evde çekecekmiş. Ben de olacağım tabii.
Aynen şu anda hatta video çekiyorum arkadaşlar. Bunun da haberini vereyim.
Aynen.
Kayıttayım.
Aynen.
Kayıtta unutmuşum. Kaydı kapattım ama.
Bunu izlemeyenler o kanalda.
Sakin olabilirsiniz. E, kaydı kapattım. Ee, ee, ben buralarda bu çok gibi oynuyormuşum. O zaman ben bir bir Leon mu Spike mı alayım, Amber mi?
Spike benim. Spike benim aşkım. Yapma.
<laughs>
Yapma, o bende var.
Ben ben e, Tara'yı alıyorum. Ben Tara'yı alıyorum.
Vallahi mı? Taraysa kullanma. Tara bok gibi.
Vallahi ben kullanacağım.
Aga be.
Ya ya ne?
Aga be.
Bak şimdi buradan bir tokat.
Atarsın atarsın.
Arkadaşlar tokat attık. Kavga.
Kanka oyun açıldı lan.
He tamam. He senin ben Wolfie.
Mortis Demi'nin
Dur dur.
ne?
Arkadaşlar çok sapık bir bir bir, bir şey var. Size söylemeyeyim ama siz zaten siz göreceksiniz.
Ay söyleme söyleme.
Göreceksiniz. Göreceksiniz. Ee, vallahi çok sapık diyeyim. Çok kötü bir şey. Yani bu bu videoyu vallahi dislike atabilirsiniz çünkü çok pis bir şey de.
Lan ben şarjı takacağım. Asılıyor.
Benim şarjda. Hayır. Lay lay lay. Seni öldürürüm. Hi hi kaç kaç kaç.
Geldim kanka.
O ne lan?
Şarjımı sattım. Aa oyna oyna.
Yenildik. Ya şuna alsana oyna bak, ben senin tabletimden oynuyorum he.
Hayır oynama.
Çok kötüsün.
Abicim ben ne yapayım, şarjım bozuldu.
Ya.
Dur ya. Dur ya, ben kendi şarjımdan değil. Devam etsin zaten.
Ben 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 ben.
Penguen. Bana ne? Tablete tak. Kendi tabletim.
Ben kurt.
Ben zaten bugün Google'dan yazdık ya kurt adam diye, kurt adam Leon çıktı bir kere.
Ha vallahi Leon çıktı.
Leon'lu.
E, İstanbul'da olanlara
Bak. Azerbaycan'a ve Türkiye'ye selam veriyor.
e, biz zaten Türkiye'deyiz.
Selam.
Azerbaycan, Azerbaycan'a selam.
Aynen.
Ne çıktı?
Artık
Ben kutu açıyorum abi.
ben bok çıkıyor ya. Bütün her şeyim full ya.
Oraya yapma ya. Az küfür etme. Kayıttayız.